Kripto Batuhan kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihi yirmi iki Mayıs'ı gösteriyor. Bugün sizlerle beraber Dogecoin ile ilgili önemli haberleri kısaca size aktaracağım ve genel olarak bir analiz yapacağız. Öncelikle sizlere sadece çok kısa bir yasal uyarı geçiyorum. Sonra hemen Dogecoin'e geçeceğiz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bir eğitim videosu olduğunu lütfen unutmayın. Özellikle de bu videoma gerçekten sizlerden bir destek bekliyorum. Lütfen bu videoma destek vermeyi unutmayın ve bu kanalda özellikle her gün, her gün akşam saat sekizden sonra Dogecoin'i ele alan analizlerim geliyor. Günübirlik analizler yapıyoruz. Lütfen özellikle sizlerden ricam kaçırmayın. Şimdi şöyle Dogecoin'e döndüğüm zaman, şöyle baktığımız zaman Elon Musk Tesla'nın bu yılın başlarında bir buçuk milyar dolarlık Bitcoin satım alımıyla dünyanın ilk kripto para birimini gerçek anlamda kullanılabilir bir hale bürümüştü. Peki Musk Dogecoin hakkında attığı tweetlerin hepsi sizce ciddi miydi? Ne kadarı şakaydı, ne kadarı ciddi? Elbette Musk Dogecoin hakkında sadece şaka amacıyla tweet atmayı seviyordu şimdiye kadar. Ancak geçtiğimiz haftalarda Tesla sürpriz bir U dönüşü yaptı. Şimdi Tesla'nın Bitcoin'i elinde tutmaya devam edeceğini belirtirken çevresel kaygılar nedeniyle artık ödeme olarak kabul etmeyeceğini ve daha yeşil bir alternatif arayışında olduğunu açıklaması geldi. Bu da artık Elon Musk'ın Dogecoin konusunda ne kadar ciddi olduğunu gözler önüne seren bir durum oldu. Şimdi bu durum Bitcoin'in geçtiğimiz hafta yüzde otuz değer kaybetmesine neden olmuştu. Şimdi şunu biliyoruz ki Dogecoin'i asıl destekleyen şeyin Elon Musk'ın attığı tweetler olduğunu biliyoruz. Ve artık Elon Musk gerçekten Dogecoin konusunda attığı tweetlerle gayet ciddi olduğu bir nebze de olsun benim açımdan kesinleşmiş oldu. Şimdi şöyle bir haber yazıyordu. Bugün dikkatimi çekti. Onu da sizlere aktarmak istiyorum. Aslında Elon Musk'ın Dogecoin'in arkasında ne kadar sağlam durduğunu ve tweetlerinin ar-, hani kesintisiz olarak geleceğinin en çok da bu haber benim dikkatimi çekti. Buna sebep olduğunu gösterdim. Öncelikle e, Nicole tweet'in ardından şaşkına dön-, döndüğünü söyledi gibi haberler. Ee, şöyle baktığım zaman böyle bir yazılı haber çıktı. Genel olarak olayı merak edip sizlere aktarmayı düşündüm. Elon bize bunu yapacağını söylemedi diyor gibi açıklamalar vardı. Bizi aralıksız yak-, yani hazırlıksız yakaladı. Ancak bu olayın nerede, yani nereye gideceğini merak ediyordum diyor. Şimdiye kadar Musk'ın Dogecoin ve ekibiyle uygulamalı olarak ilgilendiği bilinmiyordu. Tweetlerin iki bin yirmi birin başından bu yana Dogecoin'i gerçekten, e, bayağı bir yükselttiği zaten söz konusu. Musk, e, token'in kurucularının kendisine Dogecoin C E O'su rolü teklif edildiğinde proje hakkında ilk tweetini atmıştı. Musk'ın tweetten önce çok az kişi kendisini ekibe fon sağlamak için gönüllü olduğunu biliyordu. Ama tabii ki ekip tarafından bu reddedilmiş. Buradan aslında anlamamız gereken şey nedir biliyor musunuz? Bu haberin en çok dikkatimi çeken noktası ise Elon Musk'ın Dogecoin konusunda artık çok ciddi ve do- ve Dogecoin şaka coin'i olma durumundan çıkmış durumda olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şimdi biliyorsunuz, şimdi analizimize geçelim. Biliyorsunuz Saturday Night Live programını hatırlıyorsunuzdur birçoğunuz ve arkasından kripto para piyasasında bir çöküş gerçekleşmişti. Sonrasında Dogecoin fiyatları sıfır otuz iki hatırladığım kadar dolarda destek bulmuştu. Bu da aslında Doge için tetikleyici bir performanstı. Dogecoin piyasa değeri olarak en büyük kripto paralar arasında yedinci sıraya düşse de çok hareketli geçen son birkaç günün arkasında arkasından yani ilk onda kalmayı başardı ve Doge bu listede yükselmesi sadece bir kerelik bir olay olduğunu savunanlara karşı da aslında bu tezini çürütmüş oldu. Şu an baktığımızda şöyle bir ele aldığımızda dört saatlik grafiğimizi sizlere şunları aktarayım. Şimdi baktığımız zaman sıfır otuz üç seviyelerinin de şu an evet işlem görüyor. Günün en düşük kapanışı sıfır otuz bir olurken en yüksek kapanış ise sıfır otuz altı dolar görünüyor. sıfır otuz altı dolar seviyelerini test ettiği kesin ama tutunabilmiş mi? Hayır. Şimdilik kısa zamanda Doge'den beklentim sıfır kırk. Evet, sıfır kırk seviyeleri. Özellikle bu sıfır, işaretlediğim sıfır kırk seviyelerinin üzerinde bir kapanış bekliyorum. sıfır kırk sıfır kırk beş arasında kanala girerse, bakın şöyle göstereyim sizlere. sıfır kırk beş ile sıfır kırk arasında bakın bu kanala girerse şayet benim beklentim bu saatten sonra sıfır elli beş seviyelerine doğru olacaktır. Ama tabii ki öncelikle sıfır kırk ile sıfır kırk beş arasına bir e, kanalda şöyle bir sağlıklı bir şekilde tutunması gerekiyor ki sıfır elli beşin üzerinde de kapanışlar görelim. Şimdi e, tabii ki bunun kanısındayım ama sıfır kırk dolar seviyesinde kap, üzerinde özellikle de kapanışların olması sağlıklı bir şekilde bu noktalarda artık tutunması gerekiyor ki bu biraz önce söylediğim senaryonun gerçek olması için. Şimdi şöyle baktığımız zaman e, ancak bunun gerçekleşmesi için genel Kripto para piyasalarında da uygun sinyaller almak siz değerli yatırımcılara bir yandan da sunmak istiyorum. Çünkü her türlü senaryoyu ele alıyoruz. Biliyorsunuz analizlerim günlük olarak geliyor. Günlük olarak sizlere önemli sinyaller bulduğum haberleri kısa paylaşıp daha sonrasında da beklentilerimizi aslında günübirlik olarak oluşacak neticeleri sizlerle beraber analiz olarak ele alıyoruz. Özellikle beni takip etmenizi de istiyorum. Şimdi soruyorsunuz neden düşüş var? Şimdi R S I değeri kırkın altına indiğini söylemekte fayda var. Bu sebeple siz yatırımcılara biraz ayı sezonu edası vermiş olabilir. Bu değerin elli elli beş bandının üstüne atmasıyla Dogecoin aslında o sizin aklınızda oluşan ayı sezonunu bir kenarda bırakıp sizlere şöyle söyleyeyim, boğa sezonunu bir rallisi içine girdiğini gösterecektir. Ama bunun için de tabii ki sıfır elli sıfır elli beş bantlarına özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Dün sizlere sıfır kırk yedinin üzerinde kapanış gelirse diye bir analizde bulunmuştum. Hem trend çizgisini kıracağını söylemiştim. Elon Musk tarafından dirençten bir tweet gelebilir. Bunu dikkate almanızı özellikle istiyorum. Çünkü dirençten şayet bir tweet gelirse işte beklentilerimiz o an gerçek olacaktır. Ama tabii ki dirençte öncelikle bir tweet'i yakalamamız gerekiyor. Şimdi bunu çok iyi bir şekilde not almanızı istedim. Özellikle direnç noktasında bir tweet gelirse aslında beklentilerimiz bir nevi gerçekleşecektir. Bunu bilmenizi istiyorum. Şimdi şöyle baktığım zaman söylemediğim neler kaldı diye analizlerimde. Şimdi sıfır kırk yedinin üzerinde kapanışlar gelirse zaten sıfır yetmiş dolar seviyeleri teknik olarak ele aldığımızda, şöyle teknik olarak bir ele aldığımız zaman Dogecoin'i tekniklere baktığımız zaman şimdi osilatörler nötr bir durum gösteriyor. Aslında şu anda tam olarak Dogecoin'de kendi yatay seyrinde ilerlediğini söyleyebilirim. Özete baktığımızda nötr, hareketli ortalamalar da bir yandan sat diyor. Ama şöyle baktığımız zaman da baktığımızda hareketli ortalamalar sattan daha çok nötre doğru yaklaşmış durumda olduğunu söyleyebilirim. Bakın bu göreceli güç endeksinin on dört diyor ya, bunun aslında biraz önce sizlere açıkladığım seviyeye de gelmesi gerekiyor ki, yani bunun artık ellinin üzerinde kapanışları görmesi gerekiyor ki biraz önce söylediğim senaryonun da bir taraftan gerçekleşebilmesi için. Şimdi şöyle baktığım zaman sıfır yetmişin üzerinde, tabii ki sıfır kırk yedinin üzerinde kapanışları da görebilirsek Şöyle sıfır kırk yedinin üzerinde, yani bu kanalı da tutunup sağlıklı bir şekilde onun üzerinde de e, kapanışlar görebilirsek sıfır yetmiş seviyelerini hedef almıştım. Son, son olarak şunu da aktarayım. sıfır kırk beşin üzerinde kapanışlar gelmezse bu şekilde seyrine devam edebilir. Aman dikkat edin. Özellikle de şunu zaten dile getiriyorum. Videolarımı sonuna kadar izlemenizi söylüyorum. Çünkü en öne, yani en önem verdiğim kısımları biraz sona bırakıyorum. İlk başta haberler, biraz piyasalardan topladığım haberler, sinyalleri size aktarıp analizi son kısma bırakıyorum. Özellikle de beni takip eden siz değerli yatırımcıların videoyu sonuna kadar izlemesini istiyorum ki burada sizlere eğer düşüş gelirse dikkat etmeniz gereken noktanın sıfır yirmi iki. Bakın arkadaşlar, sıfır yirmi iki. Özellikle şurayı baz almanızı istiyorum. Evet, sıfır yirmi iki seviyelerine bakın. sıfır yirmi iki seviyelerini ben stop noktası olarak belirliyorum ve yatırımcının da özellikle can, yani bir yatırımcı için her şeyden önemli olan stop noktasına da dikkat etmenizi özellikle istiyorum. Stop noktamız da sıfır yirmi ikidir. Tabii ki bir düşüş gelirse. Bunu da sizlere aktarayım. Buna da çok dikkat edin. sıfır kırk beş üzerinde kapanış gelirse de tahmini beklentim zaten sıfır yetmiş seviyelerinin üstü olacaktır. Elon Musk'ın da tweetlerle destekleri gelirse zaten bu seviyeleri rahat bir şekilde göreceğimizi tahmin ediyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kanalıma abone olup günlük olarak analizlerimi takip etmek istiyorsanız bildirimleri açın. Bol kazançlı günler diliyorum.